Biry Ön Muhasebe Programı ile tüm stok hareketlerini listeleme ve yeni stok hareketi ekleme. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra sol ana menüdeki Stok menüsü altından Stok Hareketleri alt menüsüne gelin. Açılan sayfada tüm stok hareketleriniz listelenecektir. Yeni bir stok hareketi eklemek için sağ alt köşedeki Yeni Stok Hareketi butonunu kullanabilirsiniz. Fire fişi, sarf fişi, devir fişi, depo fişi, sayım fazlası fişi, sayım eksiği fişi kriterlerinden ihtiyacınız olanı seçin. Biz bu videoda örnek olarak fire fişi ekleyeceğiz. Açılan sayfada sarı alanların doldurulması zorunludur. Örnek olarak yeni bir fire fişi ekleyelim. İlgili alanları doldurduktan sonra Satır Ekle butonunu kullanın. Açılan satırdaki ürün menüsü altından ihtiyacınız olan ürünü seçin. İlgili veriler ekrana geldikten sonra sağ alt köşedeki Kaydet butonunu kullanabilirsiniz. İşlemin başarılı olmasının ardından sağ üst köşede size bir bildirim gösterilir. Tüm stok hareketleriniz arasından ihtiyacınız olan stok hareketini filtreler yardımıyla bulmak için tarih, fişno, fiş türü, çıkış ambarı, giriş ambarı, özel kod, toplam filtrelerinden ihtiyacınız olanı kullanabilirsiniz.